Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft animasyonu izleyeceğiz. Bu herhalde bir Çin mi ne? Minecraft Çin mi ne? Bilmiyorum ben de. İlk defa sizlerle birlikte izleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet, burada. Aa, Borazan çaldı. Çan çaldılar. Aa, Ninja Köylü. Abu, şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel lan. Sis bombası falan da atıyor. Çok güzel abi. Ama Warden hala yok. Warden'a ne yapacak acaba? Aşırı merak ediyorum. Aa, mızrağı attı. Kaçıyorlar. Bu arada herhalde mod arkadaşlar bir. Bunu denememi isterseniz deneyeceğim. Aa, Warden çağırma bloğu koydu. O hatırlarsanız ki bir seviye alırsa her yeri böyle kaplıyor. Warden geliyor sonra. Pastalar Warden şeyine falan dönüşüyor. Biliyorum, yalan atıyorum falan diyeceksiniz. Aa, bir tane tavuk. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çitalar tavuk yemeyi çok seviyor Minecraft'ta. Bence çita gelecek. Oha! Nereden bildim lan? Aa, çita geldi. Öldürdü. <laughs> Lan. Lan kafadan atmıştım ben arkadaşlar. Kafadan attım. Oha. Kafadan attım, doğru çıktı. Kafadan attım, doğru çıktı arkadaşlar. Baksanıza Warden şeyi falan geldi. Köylü yine de yiyeyim diyor. O yok diyor. Çubuk öldürteyim şunu diyor. Aa, bakın Warden gelecek şimdi. Pasta sallanıyor. Burunları sallanıyor arkadaşlar. Şurada burunları sallanıyor. Burunlarının sallanışına baksanıza. Aa, Warden geldi. Şimdi sıçtılar. Sıçtılar şimdi arkadaşlar. Bak bak, pastayı yedi, nasıl bağırıyor. Sis bombası attı. Warden'a sis bombası işlemez ki, o sesleri duyuyor. Görmüyor zaten. Aa, koydu uçtu.
Evet, kaçıyor. Sesi geliyor ki arkadaşlar her türlü. Baksanıza. Her türlü Warden'ı yenemez. Kafasına tahtayı da yedi. Bambuyla korunmaya çalışıyor. Oğlum Warden'a bambu mu dayanır sence? Ha, kaçıyorlar diğer köylüler. Bayıldı bu. Aha da uyandı. Bir de ne görsün. Her yer yıkık. Köyü mahvolmuş. Oha, zırhlarını bıraktı. Lan katananı bırakma bari. Aga be. Oğlum artık katanacı bu köyün koruyucusu olmak istemiyor. Zaten köy diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tam 50 abone ulaştığımızda bunun facecam'lisi de gelebilir. Onda da belki üzücü veya başka animasyonlar izlerim. Bak bak, banyo yapıyor. Kurabiye yiyor. Aa, onların şarkısı. Eskiden bunları çalıyorlarmış arkadaşlar köylüler sanırım. Bu ya mod ya da başka bir şey. Aa, kapandı, ne oldu? Aa, bebek panda geldi. Bebek pandalar oyundaki en sevimli şeyler gibi arkadaşlar. Çok seviyorum onları. Nedense evcil bir tane panda istiyorum. Artık hayattan bıkmış bir şekilde. Aa, ısırdı, uyandırdı onu. <laughs> Totosunu ısırmış bir de tam. Aa, beni takip et dedi. Takip ediyor. Aa, köyüne geri getirdi. Buradan sıkıldı, tam geri gidecek panda. Panda diyor ki yardım etsene, bizim bütün yiyeceklerimiz böyle kaplanıyor diyor. Çok acıktık diyor. Bize yardım et diyor. Aha, geri geldi. Sarmaşıktan tutuna tutuna takla atıyor. Warden da yürüdüğü her yeri şey yapıyor. Pandalara falan sataşıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir kere ejderha modu yüklemiştim ve Warden'a o kadar çok şimşek çarptırdım ki yine de zor öldü. Bu köylü de bunu zor öldürüyor. Bak diyor ki böyle yapmamalısın, böyle kaçmalısın diye. Bir de gülümsüyor arkadaşlar. Kafasına bundan atın diyor. Bakalım korunabilecek mi diyor. Aa, pandalar. Allah, panda ezecek onu. Ay, kafasına bunları da yiyecek.
Aha onu öldürecek. Tim derken kafasına panda yiyor. Ben bundan böyle düşemezsin. O yüzden böyle yapmalısın diyor. Ninja tarzı. Ya yine düşüyor, yine düşüyor. <laughs> Eksi 9 0 1 aldı. Bence pes etmeyecek. Çünkü ninjalar asla pes etmez. Bak böyle yürürsen o seni duyar bak. O yüzden böyle sessizce yürümelisin, tamam mı? Diyor. Arkadaşlar ben bir kere Warden'la kapışmıştım. Kapışmıştım daha doğrusu. Onlardan da geziyor. Arkadaşlar bunlar Warden'ın şeyini nereden bulmuş bu tilkiler? Her yerini çizdi. Her şeyi yaptılar. <laughs> Her yeri çizik. Ha iki tane örsü tek başına kaldırıyor. Ya da yok yok vazgeçtim dedi. Sen bu hedefi vur dedi. Ha, tekrar o sahneye geldik. Ha, yaptı. Arkadaşlar bu sefer daha mantıklı yapıyor. Kılıcı da bayağı keskin katana. Bak bu 9 10 0 <laughs> ya 2 ekledi ya 20. Böyle ses alıyor. Yüne koyayım diyor. Aa, yün onu engelliyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Aa, tilkilerin oraya yün koyarak geçiyor. Aa, şimdi bir tane tapınağa girdiler. Bak bilerek bastı arkadaşlar. Şu an ben olsam basmazdım da ona. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Bir de elmas pantolon giymiş. Minik zombi. Arkadaşlar Minecraft'ta böyle bir tapınak yok ki. Ayrıca böyle bir köylü yok ki. Hatta ilk baştaki yağmacılar da yok böyle. Aa, bir tane büyük kitabı. Oha! <laughs> Kılıcına büyü basan ilk köylü. Zaten köylülerin biliyorsunuz ki bir modu var. Savaşçı modu. Herhalde bu da oradan geliyor. Arkadaşlar. Aa, bir tane kalkan yaptılar. Arkadaşlar bence bunu da yünden yapacaklar. Ben bilmiyorum nedense ama. Bir aralar böyle animasyonlar izliyordum ben.
Aa, çanı çaldı. Warden'ı tetiğe getirdi. Warden geliyor, öyle karizma oturuşunu da yapmış. Oo, iyi, iyi giriş. Sevdim. Arkadaşlar istiyorsanız Poyraz'la yapı kapışması oynayabiliriz. Poyraz'la yapı kapışması oynayacağız. Bir sonraki videoda. Abi çok güzel ya. Çok güzel animasyon arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşımızın da kanalına abone olup like atmayı unutmayalım. Cubus Maximus. Öyle bir şeymiş. Neyse biz videomuza geri dönelim. Arkadaşlar çok iyi ya. Oha. <laughs> What? Bir sürü ok yedi vardım. Delirdi arkadaşlar. Ha, o bloğu kıracak artık. Warden'ın bir güç yerini kesti. Warden artık biraz güçsüz diyecektim de. Oha, bütün bambuları kırdı. Adamı da çana yapıştırdı. Hani böyle Çin yerinde böyle çan çalarlar ya. Ha, Warden geldi. Kılıcı da düştü. Ne yapacaksın, ağzına sıçtı. Ninjago'da bu arada hatırlarsanız Ninjago'da Yeşil Ninja da böyle bir sahne yaşıyordu. Bak arkadaşlarını, oğullarını falan hatırlatıyor. Anıları hatırlıyor. Aa, ayağa kalkacak. Ninjalar asla pes etmez. Ha, kalkmasına izin vermeyecek arkadaşlar. Yere yapıştırdı. Bacakları şey olmaya başladı. Arkadaşlar Ninjago'da da böyle bir şey vardı ya. Oha! Kırdı. Cam kırma sesi geldi. Şaşırdı arkadaşlar Warden bile. Warden göremiyor ki, nasıl şaşırsın? Abi güç alışı daha burada. Bak arkadaşlar artık sesini duyamaz Warden. Çok iyi lan.
Yün koya koya ilerliyor. Artık delirdi Warden, ses duyamıyor. Aha, halıları şariken gibi attı. Sonra da kendisi atlayacak bence. Atladı. Ok attı. Ya çok iyi bir animasyon arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Buna eğer 50 aboneye ulaşırsam face gelmesini çekeceğim. Bu arada 100 abonede size bir sürprizim olacak arkadaşlar. Özel bir sürpriz. Ah, pandalar yere düşürüyor <laughs> Warden'ı. Tabii bu eğitimlerden geçmedi. Ninja gibi değil. Ay, yere yapıştı. Bir şey olmaz ki Warden'a. <laughs> Bambuyla kurtarıyor ya bir de arkadaşlar. Ah, Warden'ın kafasına indir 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 indir. Yaşlı panda da yapıyor ya bir de. Aa, son darbeyi indirecek. Ay, köprüden aşağı düşürdü. Yendi sanırım onu. Diyecektim. Geri geliyor. Ha, atladı. Warden da geliyor. Çok iyi bir sahne yaşanıyor şu an. Warden geliyor. Işınını atıyor. Kalkan koruyor. Oha! Çüş! Yuh, ne oluyor lan? Ay, köylüler geri geliyor. Ne oldu arkadaşlar öyle? Öyle bir patlama oldu ki katana Warden'ın göğsünde, Warden ölmüş. Aa, burada. Öldü mü lan? Uyan uyan. Uyan, ölme. Ölme, uyan. Ölme. Ölmedi. Let's go. Aa, uyandı. Kollarını kontrol ediyor. Kafasını, her yerini kontrol ediyor. <laughs> Ölmedim mi ben? Ben öldüm zannediyorum diyor. Aa, panda da ona öğrettiği için teşekkür ediyor. Kırıldı. Lan! Yünden yapmışlar arkadaşlar kalkanı. Kalkanı yünden yapmışlar. Ses geçirmez ya. O yüzden yün olduğu için kalkan direktmen kırılırdı normalde. Eğer yünden yapılmasaydı. Cubus Maximus Storyline Script.
Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Gerçekten bayağı iyi bir animasyondu. Yo artık inanamıyorum. O kadar güzeldi ki arkadaşlar. Çok güzel bir animasyondu. Gerçekten. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kabus Maximus'a da abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.